Herkese selam. Bugün sizlerle textbox ve label nesnelerinin kullanımını işleyeceğiz. Ee, yeni bir proje oluşturdum. C Sharp nesneler adında. Hemen projemize geçelim. Şöyle ilk önce birazcık formumu süslemek istiyorum. Rengini falan değiştireyim. Formun rengini değiştirmek için back color özelliğinde buradan renk verebiliyorum. Ne yapayım? Hmm, tomato yapacağım şimdilik rengini. Ee, fontu ise yine Georgia on bir punto seçiyorum. Evet. Formun tasarımı şu anlık böyle olacak. Şimdi ekranımıza bir tane textbox nesnesi koyalım. Bir tane buton nesnesi koyalım. Butona tıklandığı zaman e, textbox'ımıza benim adımı yazsın. Bunu yakınlaştırayım şöyle. Biraz daha yakınlaştırılabilir. Tamam. E, butona tıklandığı zaman textbox nesnesine benim adımı yazacağız. Textbox nesnesini ne yazdırmak için textbox bir nokta yazıyorum. Textbox nesnesinin text özelliğine eşittir. E, textbox nesnesi string tipli bir nesne olduğu için string bir veri göndermem gerekiyor buna. O yüzden tırnaklar içerisinde e, yazdırmam gerekiyor. E, bu da Emrah Türkeş olacak. Şimdi programımı kaydedip çalıştırdığım zaman butona basarsam textbox'ında Emrah Türkeş yazısı görüntüleniyor. Şimdi şöyle yapalım bir de. Ee, textbox'ta bir yazı yazacağız ve yazdığımız yazıya göre e, butona bastığımız zaman label nesnemize bu bilgi gönderilecek. O yüzden bunu şimdi yorum satırı haline getiriyorum. Label diyorum. Bakın, ilk önce sol tarafa nereye yazılacağı, sağ tarafa ise nereden yazılacağı ya da ne verileceği. Kural budur. Yine aynı şekilde label bir nokta text eşittir. Bu sefer tırnak içerisinde yazmıyorum çünkü ben bunu ben buraya bir nesneden değer göndereceğim. Bir nesnenin text özelliğini göndereceğim. O yüzden bu tırnak içerisinde yazılmaz çünkü bunu tanımaz. String olarak alır. O yüzden buraya textbox bir nokta text yazıp kaydediyorum. Bu şekilde. Nereden? Textbox bir nokta text'ten. Nereye? Label bir nokta text'e. Startlıyorum programımı. Bakın. Mesela ben buraya yine Emrah yazdım. Butona bastığım zaman label nesnesine Emrah ismi geldi.
Ee, şöyle bir özelliğimiz var. Textbox'ın Text Change adında bir özelliği var. Bakın şu şekilde görüyorsunuz. Textbox'a çift tıklayarak veya direkt buradan çift tıklayarak fark etmez. Geçen ders gösterdiğim gibi ee, çift tıklıyorum. Bakın Textbox bir Text Change eventi açıldı şu an burada. Ee, buraya şunu da e, kalsın mı buton? Hatta bunu da yorum satır haline getirelim, kalmasın. Buraya şu özellik şöyle bir özellik arkadaşlar. Ben buraya ne yazarsam yazayım, yazdığım anda e, karşı label'a işleyecek. Yani bir daha butona falan basmama gerek kalmayacak. Ben klavyede herhangi bir şeye bastığım anda direkt olarak label'a gönderme işlemini yapacak. E, o yüzden şöyle yapıyoruz. Label bir nokta text eşittir textbox bir nokta text. Aynı şekilde aslında hiç fark yok şu anda. Farkını şimdi göreceksiniz. Bakın burada label yazıyor değil mi? Bakın E Emrah Türkeş, gördünüz mü? Bakın direkt anında yazdığım yazdığım şeyi hemen oraya iletiyor. Çok harika bir özellik. Ee, çok çok işinizi görecektir. Yeri gelecek kullanacaksınız. Ee, mesela bir kart gösterimi yapacaksınız diyelim burada. Numara hani e, internette bazı sitelerde kart numarası yazarken yazdığınız anda direkt burada kartın üzerine yazar ya. Mesela bunu text change özelliği yapabilirsiniz. Kartın üzerine bir tane label koyarsanız text box'a girilen metni e, direkt olarak kartın üzerine gönderir. Çok da tatlı olur, çok da güzel olur. Şimdi sizinle bir e, kişi kartı oluşturma işlemi yapalım. Şunları silelim böyle. Bakın mesela burada butonu sildim. Text box'ı sildim. Bakın sıfır referans oldu, gördünüz mü? Çünkü onları sildiğim için sıfır referans oldu. Bunları artık burada tutmanın bir anlamı yok. Bunları silip gönderiyorum. Hemen kişi kartımızı oluşturalım. Ee, bunun için bir e, aslında bunu görmedik ama hatta bu derste bunu da görmüş olalım. Groupbox nesnesi kullanacağım gruplama amacıyla. Bu form üzerinde görünmüyor. Bakın. Ha pardon gör <laughs> Şaşırdım. Görünüyor. Ee, bunu hani bir şeyleri gruplamak amacıyla ne bileyim ee, mesela bir diyelim öğrencilerle öğretmenlerle ilgili panel yapacaksınızdır. Öğretmenler paneli dersiniz. Öğrenciler paneli dersiniz. Buraya bu şekilde gruplayabilirsiniz. Ee, ben az önce panelle karıştırdım, görünmüyor dedim. <laughs> Şimdi Group Box'ın text özelliğine hmm, kişi kartı yazıyorum. Bakın burada kişi kartı adı geldi. Şimdi ben bunun içerisine eee, neler koyacağım? İlk önce label nesnesi yerleştireyim bir tane. Bunun ismi ad olsun. Ondan sonra karşısına başka bir label daha yerleştireceğim. Eee, bunu da hatta boş yapalım. Aynen boş kalsın. Karşısına yerleştirdiğim. Eee, bu şekilde yerleştirdik. Şimdi bunu kopyalayacağım. Bu soyad olacak. Sonra ad soyad. Eee, ne olsun? Mesleği. Aynen. Hatta bunları da yazalım, yoksa ben unutacağım gibi gözüküyor. Ad, soyad, mesleği, e, ardından şuradaki text şey label'ı bir 1 iki üç. Heh, tamam, okey. O da güzel yerde şu anda. Hatta şu label'ların içerisine bir şey yazalım da az sonra yerleştirirken sıkıntı olmasın. Bir dakika. Yoksa bize sıkıntı çıkaracak gibi bu. Hı, en son silerim. Adı, soyadı, mesleği. Ee, ondan sonra eğer okuyorsa okuduğu okul olsun. Yoksa siz buraya boş geçersiniz. Okul adı ve yaşı olsun bir de. Heh, evet. Şuraya iki label daha ekliyorum. Boşluk. Heh, tamam. Şimdi bunları e, bir sıralayalım. Bakın, bunların hepsini seçtim bu şekilde. Burada hani sağ olan e, işarete basıyorum. Bakın, hepsini sağa doğru hizaladı. Çok güzel bir şekilde. Bunları da şöyle yerleştirirsem. Şimdi şunları da e, sola doğru yerleştirelim. Hepsini. Şimdi şunları bir de aralarını e, eşit boşluk koyalım. Şu muydu? Şuydu sanırım, evet. Eşit boşluk olacak şekilde ayarlıyor aralarını. Tamam, bunları şimdi tam olarak ayarlayayım. Hı, harika oldu. Tamam. Ee, şimdi şunların textlerini silebiliriz. Ah, yanlış yaptım, pardon. Hatta bakın, şuradan bunun eventini de kaldırırsam. Bakın, yine sıfır. Hatta direkt kendisi içinde kod olmadığı için gitti. Hemen textlerini siliyorum. Evet. Harika. Ee, bu hatta size şimdi bir isimlendirmeyi de göstereyim. Bu harika oldu aslında. Şu an bu olay harika oldu. Adın karşısındaki label'a, yani label ikiye name'ine gidiyorum. Bakın, bunun name'i normalde label ikiye. Ben kod kısmında bunu kullanmak istediğim zaman label iki nokta text gibi kullanmam gerekirdi. Ama ben bunu şimdi kendim isimlendireceğim. L B L label için L B L diyorum. İlk harfini küçük başlatıyorum. Ee, C Sharp'ta bu böyledir. Visual Studio'da böyledir. Ee, ilk harf küçük olur. Ee, ikinci kelimenin baş harfi büyük yazılır. Eğer varsa ikinci kelime. L B L ad diyorum buna. Ondan sonra soyadın e, soyadın şeyine, label'ına gideceğim. O iki neydi? üçtü sanırım o. Aynen. Soyadın label'ın name'ini ise L B L soyad yapıyorum. Ardından e, beşe gidiyorum.
L B L e, meslek. Bu arada ben neden bunları, label'ları buradan seçiyorum derseniz. Ya çünkü hani bunların metinlerini silmiştik ya, şimdi buna tıklayamıyorum gördüğünüz. Mesela bak buna tıklıyorum çünkü seçili olduğu için. Ama mesela burada tıklayamıyorum. O yüzden aslında size keşke silmeden önce yapsaydım bunu. E, siz de eğer mesela bir nesnenizi bu şekilde kaybederseniz şuraya tıklayıp formunuzun üzerindeki tüm nesneleri form dahil bir şekilde bunu görebilirsiniz buradan. Label yedi değil altı galiba bu. altı da değil, sekiz mi? sekiz de değil. <laughs> dokuz. Mesleği yapmadık. on. Mesleği yaptım mı ben ya? Mesleği yaptım herhalde. Aynen yapmışım yapmışım mesleği, doğru. Burada hatta yazıyor yani, araştırmaya değmez. Ee, label yedi, sekiz, dokuz okula da evet. Bunu L B L okul yapıyorum. Ve en sona ise yaş kalıyor. Onu da L B L yaş yapıyorum. Tamam. Kişi kartımızı bakın, groupbox'ın güzelliği de bunu bu şekilde taşıyabiliyoruz kendimiz istediğimiz şekilde. Ee, tüm nesnelerle beraber taşınıyor. Şunu şöyle yapıyorum. Formumuzu da hatta şöyle küçültelim, daha güzel olsun. Hı. Buralara text box'lar koyacağım. Hiç artık label'la uğraşmak istemiyorum. Direkt text box'ları yerleştirip yazıp geçelim. Çünkü çok uzadı. Ad, e, soyad, meslek, okul adı, yaş. E, hatta ben bunların text change eventleriyle yapmak istiyorum bunu. Bakın nesnenin birini seçiyorum. Sonra diğerlerini C T R L'ye basılı tutarak seçiyorum ve click yapıyorum. E, hepsinin click eventini kendisi burada açmış oldu. E, textbox bir. İlk önce textbox birden başlayalım. Textbox birim ad olacak. O yüzden L B L ad nokta text eşittir textbox bir nokta text yapıyorum. Ondan sonra textbox iki soyadtı. O yüzden L B L soyad nokta text eşittir textbox iki nokta text yapıyorum. Ondan sonra üçüncüsü burada. Üçüncüsü neydi? Meslek. O yüzden bunu da L B L meslek nokta text eşittir textbox üç nokta text yapıyorum. Ee, dördüncüsü okul adı ve yaşı. Okul adı ve yaşı. Burası okul adı olacak. L B L okul nokta text eşittir textbox dört nokta. Bakın bu arada size şunu da göstereyim. Mesela diyelim ki noktayı koydunuz, bir şey oldu. Hani bu açılır pencere gelmedi. C T R L space yaparsanız pencere gelecektir. Bu da L B L yaş nokta text eşittir textbox beş nokta text.
yapıyoruz. Şimdi programımızı çalıştırdığımız zaman şunu şöyle yapalım. Programı çalıştırıyorum. Karşıma geldi. Adı Emrah, soyadı Türkeş. Bakın ne güzel kendisi hani yazdığım anda geliyor. Butona falan tıklamama gerek kalmıyor. Mesleği öğrenci. Okul adı dokuz Eylül Üniversitesi. E, yaşı yirmi bir. Böyle güzel bir kişi kartı yapmış olduk. E, bence gayet güzel bir uygulama oldu. En azından hani textbox'ın e, text change eventini gördük. Groupbox nesnesini gördük. Label nesnesini gördük. E, nesneleri adlandırmayı gördük. Bu gerçekten önemli bu arada. E, güzel tatlı bir uygulama oldu. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.